Evet, biz kekte iddialı olduğumuzu söylemiştim. Şu anda fabrikada 4 kek tesisi var. Bu tesislerden en sonuncusu olan Jaffa Keki ürettiğimiz tesis İngiltere, Avrupa ülkeleri yani Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa'da tanınmış bir kek. Kek, çikolata ve portakal, işte vişne, çilek jelleriyle birleşerek yapılan bir kek. Biz kek hatlarımızda normal baton kekler, top kekler, ıslak kekler yapıyoruz. Ama bu keki Türkiye'de bu yıl ilk defa ürettik ve bir yenilik olarak ülkemiz ve dünya tüketicilerine sunduk. Aynı zamanda ülkemizde bir şirket daha, o da yeni getirmiş. İki tane yeni bir ilk defa üretilen kek durumunda. Biz Jaffa Kek'ten çok ümitliyiz. Yurt dışındaki yabancı, bilhassa Avrupa müşterilerimizden gıda fuarında numunelerini, son gıda fuarına koymuştuk. Gördüler, enteresan buldular ve ilk siparişlerini verdi. İlk siparişimiz İngiltere'den geldi. Jaffa Kek işte böyle çok farklı bir kek. Tabii biz burada ne kadar anlatsak da tatmadan anlaşılmaz. Şu anda marketlere mallarımızı yaymaya başladık. Hem de orada tat panelleri yaptırarak halkımıza sunuyoruz.